Hak hukukla Allah'ın huzuruna varmayalım. Birisinin hakkını almışsak iade edelim. Vefat etmişse o ne kadar almışsak o kadar sadaka verelim. Veya yakınlarını bulalım, yakınlarına verelim. Gururumuz var diyemeyiz. Ben senden şu kadar çaldım diyebilir miyiz? Senden senin malını şu kadar aldım diyemeyiz. Çünkü günümüz insanı gururlu. Ama ne kadar almışsak o kadar onun adına, onun ruhu için sadaka verelim ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu affetsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazı kıldıracaktı. Ellerini kaldırdı, tam tekbir getirecekti ki döndü. Bu cenazenin içinizden birine borcu var mı dedi. Biri ya Resulallah bana borcu var dedi. Namazını kıldırmıyorum dedi. Borçlu olanın namazını kıldırmıyor. Ya Resulallah biri dedi. Ben kefilim, ben ödeyeceğim dedi. Ha buyurun şimdi kılalım dedi. Ya kefil olacak ya da vasiyet edecek. Ben falan kimseye şu kadar borçluyum. Şu kadar borcum var. Vasiyet etmeden 3 günü geçirmeniz helal değildir diyor Peygamberimiz. Hangimizin vasiyeti var? Yastığın altında vasiyet olacak. İki çeşit. Bir maddi nasihatler, iki manevi nasihatler. Manevi nasihatler benim üzerime hac borçlu, yapamadım. Benim adıma vekaleten hac yaptırın. Ben bir kurban adadım, henüz kesemedim. Benim adıma bir adak kurbanı kesin. Bunlar manevi. Ayrıca Allah'tan korkun, namazınızı kılın, örtüden, hak hukuktan vazgeçmeyin. Bir de ayrıca maddi olarak diğer borçlarımız, alacaklarımız vesaire vesaire yazılı olmalı. Bir sayfalık yazı. Henüz daha ölmeye niyet etmedik değil mi? Ve bil ahireti hum yuqinun. Onlar ahirete yakinen inanırlar. Ölüm size terliğinizin bağından daha yakın. Terlik, ayağımıza dokunan terlik var ya, evde giydiğimiz terliklerde, terlikten, ayağınıza dokunan terlikten, teninize dokunan terlikten daha yakındır. Ölümün çok yakın olduğunu biliyoruz. Ama buna rağmen vasiyetimiz yok.